You wanna go? I can take you there. Put some faith in me.
Mastürbasyon yaparken salak WhatsApp'tan fotoğraf çekmişti. Bana atmıştı. Kız arkadaşım da telefonuma bakarken görmüştü. Yerin dibine girdim, çok kötüydü. <laughs> Hayır, açıklayamazsın. <laughs> Biz de ama şimdi şunu söyleyeceğim. Bir arkadaşın niye sana atıyor? Hadi yanlışlıkla senin telefonda niye duruyor? Silsene oğlum. Müptelası mısın amına koyayım? Yoksa geldiği an mı aldı baktı kız arkadaşın? <coughs> Muhtemelen değil mi? Elinde falan gelmiştir. Ben değil de arkadaşım bana yazacağını hocaya bilmem neyim amık yazmış. Her gün gördüğümde gülüyorum. Eyvallah abi. Sevgilim zannedip kız kardeşim mesaj atıp isimleri aynı, içeriği bana kalsın. Aman. <laughs> Abi SS'leri attım, tamam mı? Bakarım gülüm. Dur bakalım millet ne yapmış.
Kime attınız abi?
Eşimle evlenmeden önce arkadaşken kayınvalideme atmıştım yanlışlıkla.
Of. Headshot. <laughs> Nasıl yani?
Ne yazmıştın?
Yakalatmıştım. Kaçma planı yapmıştık onun için. Onu kaynana yapmıştım. Ya kaçma planımız 2 ay sonra kalmış. Yine de kaçtık.
Şu an evlisiniz.
<laughs> Evliyiz, bir çocuğumuz var. Çok mutluyuz. Ben seviyorsa kaçabilir. Evlenebilir yani.
Abaza grubuna atacağım nude'ları eski karıma attım. Abi, <laughs> geçmiş olsun, o da kötüymüş amına koyayım. <laughs> Tatsızmış.
Dört duvar arasında ikisi yaşayacak sonuçta yani.
Yanlışlıkla değil, bilerek DC oynarken atmıştım cesareti seçip. Benimle çıkar mısın diye bir mesaj atmıştım bir arkadaşıma.
Of, nasıl olur?
Sonrasında ondan sonraki gün rezil oldum. Yani <laughs> bilerek olmadığını düşünerekten.
Yok, ben hiç atmadım ama ileriki zamanda inşallah atarım.
Yanlışlıkla değil de isteyerek attım. Eski sevgilime. Yanlışlıkla aradım yazdım. Bu arada İzmir'den takip ediyorum sizi. Gazi Emir.
Yanlışlıkla mı? Attım abi aynen. Mesela benim sevgilim vardı, ona atacağıma benim dayım vardı, ona attım. Yanlışlıkla. Seni seviyorum mesela bir tanem falan. Yani aşklı sözler, mesajlar. Utandım tabii ya.
Sevgilimden ayrı flörtleştiğim bir kız vardı. Flörtleştiğim kıza kendi hesabıma yazma, fake hesabıma yaz diyeceğim yerde gittim sevgilime yazdım mesaja. Baya kötü ayrıldık.
Ha öyle mi? Yengeme yapmıştım o durumu. Dayımdan dayak yemiştim. Aşkım ne yapıyorsun yazmıştı. İkisinde adı aynı olduğu için yengeme gitmişti yanlışlıkla. Dayı da sopayla vurdu. Öyle.
Kuzenimle kavga ediyorduk. Ona gerizekalı yazayım derken.
Ne hoş lan, ne oldu? Niye sövüyorsunuz? Niye tilt oldunuz?
Sevgilisi varken flörtü varmış ya. Erkek adam kardeş olur. <laughs> İyice gebeşleşiyor değil mi? Hani uyku muyku iyice olur lan. Erkek adam onun olmayacak da kimin olacak? Zımbo. Ben bunu yapamıyorum ya.
Sonra da arkadaşıma yazmış oldum. Sonra arkadaşım benden küstü.
Flörtümle olan konuşma sesimi arkadaşıma atacakken flörtüme attım.
Peki ne yazdınız?
Ne yazdım? Bir de konuşmamızı sen gör kendi gözünden.
Of, çok kötü lan. Bu çok kötüymüş ya. Aslı Tim Fox'tan doğrulama mesajı gelmiyor, kafayı yedirdi demiş. Kolay gelsin canım benim. Eyvallah. Bu çok kötü oğlum. SS alıyorsun. Sonra başkasına atacakken ona atıyorsun yine. Amına koyayım.
Efendim hiç yanlışlıkla birine böyle mesaj attınız mı?
Hayır. Hayır olmadı.
Olmuştu daha önce.
<clears throat> Abcan 95 5000 bit göndermiş. Ha gayret 24'ün ucu gözüküyor demiş. Abi eyvallah, çok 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 teşekkür ederim. Baş tacısın. Allah razı olsun. Kesene bereket.
Mesajı arkadaşıma
Kapı 2 yeniden dirildi. Hayırlı uğurlu olsun.
atacağıma yanlışlıkla erkek arkadaşıma atmıştım.
Ne yazmıştın?
<laughs> Hatırlamıyorum.
Yanlışlıkla sevgilinize atacağınıza başkasına attınız.
Evet oldu. Bazen mesela
Ya ben de ya çıplak fotoğrafımı Baran'a atacakken yanlışlıkla sevgilime atmıştım. Çok utanmıştım abi. Allah yaşatmasın.
Mesela kız arkadaşıma saat 2 gibi gece mesaj atacağıma amcamın oğluna yazdım yani. Öyle çok uyudun mu diye yazdım. Ondan sonra sana ne diye cevap verdi bana. <laughs> Beklemediğim bir cevap verdi.
Yanlışlıkla atmıştım çünkü. Yani kız arkadaşıma atıyordum, başka birine gitti.
Sıkıntı oldu mu?
Yok, büyük bir sıkıntı olmadı.
Hiç
Şaka yapıyorum oğlum, ciddiye alan falan var. Neden attın abi yazıyor. Deli misin amına koyayım sen? <laughs> Niye birine, hayır niye herhangi birine çıplak fotoğrafımı atayım?
Yanlışlıkla birine mesaj attınız mı?
Tabii ki çok. Çok attım. Gerçekten söylüyorum.
En ilgincini bizimle paylaşır mısın?
En ilginç olanı kendi fotoğrafımı arkadaşıma atacağım onu atmıştım bir çocuğa. O da bayağı tepki göstermişti yani. Yürümüştü aslında, koşmuştu bayağı. Güzelim ya malum. <laughs> Şaka yapıyorum. Ay çok sağ olun.
Esmer güzeli. Kaçırmayalım. Oğlum sarı mikron izle, bu kızı sana alacağım.
Nerede oğlunuz?
Oğlum İzmir'de.
Ne yapıyor?
İzmir'de. Deniz. He.
Evet,
Uzman çavuş. Ay yok abi, Allah aşkına okuyoruz daha. <laughs> Teyze şaka yapıyorum ha.
Hadi hayırlı canım, hayırlısı. Bekleriz ya.
Çok teşekkür ederim.
Hadi biz de sizi Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak karı kaynana, koca şey, gelin kaynana ilan ediyorum. Star'da arkadaşlarımız var. Sizi yemek programına da alacağız Zuhal
Bir daralan ben miyim böyle, midem yukarıya doğru geldi yavaştan.
Topal'de. Bravo.
Kız arkadaşıma atacağım mesajı anneme atmıştım bir kere.
Ne yazmıştın?
Aralan. Ara ulan.
Aralan.
Annen ne dedi peki?
Sen benimle nasıl böyle konuşuyorsun dedi.
Of, ben de baba ay çok kötüydü ya. Abi bir gün bir arkadaşımla kavga ettim. Arayıp duruyor, arayıp duruyor. Kapatıyorum, kapatıyorum, arıyor, kapatıyorum, arıyor, kapatıyorum. Aşırı sinirliyim böyle. Patlayacağım böyle. Arıyor, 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 arıyor. En son bak yine arıyor. Açtım telefonu. Ne var lan orospu çocuğu dedim. Ne diyorsun lan eşek sıpası dedi. Çok kalın bir ses. Çok da tanıdık bir ses. Sanki çocukluktan beri yanımdaymış gibi. <laughs> Allah affetsin. İnşallah unutmuştur. İnşallah bir daha tekrarı yaşanmaz.
Hiç yanlışlıkla sevgilinize atacağınız mesajı başkasına attınız mı?
Abi inanın hiç sevgilim olmadı.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Efendim, hiç yanlışlıkla birine mesaj gönderdiniz mi?
Kız arkadaşıma yollayacaktım. İstemeden diğer bir tane kıza yolladım. Bir de...
Siz de mi kız arkadaş?
Aynen. İkisi aynı anda yürütüyordum. Ama işte yanlışlıkla öbürüne attım. Bu sayede diğeriyle sevgili oldum ama.
Ne yazmıştın?
Ya şey ya, seni seviyorum diye bir şey yazmıştım galiba. Uzun bir şey ama. İşte etkilendiğimi anlatmıştım ona. Ama diğerine
Ya küfür etmeyin be. Size ne, milletin şeyinin bekçisi misiniz anasını satayım. Allah Allah. Size ne kardeş? İster 10 tane <laughs> evet yazıyor bir de utanmadan. Bu chat yoldan çıktı ha. <clears throat> Oğlum siz daha bir tane bulamıyorsunuz. Adam iki tane bulmuş. Kendi halinize ağlayın lan. <laughs> Sadige. <coughs> Doğru yazmış, sus ulan. Şaka yapıyorum canım. Gayretullah, bu ülkede tek muhalefet İYİ Parti ve CHP görüyor. Sırf 2018'de Muharrem İnce'nin mesajından dolayı 2018 seçimi neden kaybedildiğini çoğu kişi hala bilmiyor. Bu arada seviliyorsun demiş. Eyvallah abi, teşekkür ederim de siyasi video şu an açmayalım artık ya.
Yani.
Abi evet yani şu an 21,5 saat yayındayız. Bak sarı mikrofon falan izliyoruz. O kadar yani. Şu an değil. Siyaset olacaksa da şu an değil.
Bu şahide diğeriyle çıktım ama diğeri beni aldattı abi. Aynen. Sonra ben ne yaptım? Onun kuzeninin eski sevgilisini kendime ayarladım. Mesajlarımızı ona yolladım. Ondan sonra bu öğrendi bunu. Bu tekrar peşimden koşmaya başladı. Aldatmama rağmen.
Efendim hiç sevgilinize atacağınız mesajı bir başkasına attınız mı?
Evet, anneme Boş ver, içimde kalsın.
Ne yazmıştın?
<laughs> Rica ederim, sizi de çok seviyorum.
Yengeye mesaj atacak yere başka yere mesaj attığın oldu mu yanlış?
Oldu.
Bize bir anlatır mısın?
Yani işte küfürlü bir mesaj yazmıştım. Hakan diye bir arkadaş vardı. Hanımı da Habibi diye kaydetmiştim. Öyle küfürlü bir mesaj.
Habibi mi?
Sonra hanım hemen döndü. Tabii düzeltmek zorunda kaldık ama rezil olduk bu arada tabii.
Yani ben sevgilime atacaktım mesajı. Yanlışlıkla o tek tuş hani onun azizliğine uğradık, abime attım.
Habibi.
Gece çok fazla alkol tükettik. Onunla biraz da aramızda sıkıntılıydı. Sabahleyin uyandığımızda artık hani kendisinden geri bildirim bekliyoruz biz.
Geçmiş olsun.
Abim beni arıyor. Sevgiline atacağım mesajı bana niye atıyorsun lan it oğlu doğrusu çocuğu diye telefonu kapattı. Ondan sonra görüşmedik kendisiyle hiç.
Abinle mi?
Evet, hala görüşmüyoruz.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Habibi. Habibi.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time.